İstanbul, binlerce yılın yükünü omuzlarında taşıyan şehir. Her taşında bir hikaye, her sokağında bir sır. Ama bu kez tarih sessiz değil. Yedi cinayet, yedi madeni para, yedi kadim semt. Her ölüm geçmişten kopup gelen bir hesaplaşma. Başkomiser Nevzat, şehrin gölgesinde iz sürerken bir gerçeğe adım adım yaklaşıyor. Katil İstanbul'a ihanet edenleri cezalandırıyor ve sonunda bıçak gibi keskin bir gerçekle yüzleşiyor. O katil bir zamanlar dostu bildiği kişi. Bu kan ve intikam kadar sadakatin ihanete açtığı davanın hikayesi. Bazen en derin yarayı bize en yakın bildiklerimiz açar. Adım adım izleri takip edersin. Her adımda geçmişten bir fısıltı, her köşe başında bir gölge çıkar karşına ve nihayet gerçeğin kapısı önünde durursun. Kapı aralandığında karşında beklediğin suçlu değil, bir zamanlar dostun olan yüz vardır. İşte şimdi o anın içine gireceğiz. Sadakatle ihanetin, sevgiyle öfkenin birbirine karıştığı o kırılma noktasına.